Lütfen yardım edin. Birisi Blob şey koymuş. Birlik ayıcık, akkor kaplanı, hayaletli oyuncak bebek ama benim akkor kaplanına yakışmamı şey yapmama çok az kaldı. Alsam mı? Dur bekle, bunu düşüneceğim. Arkadaşlar kabul edeyim mi? Lütfen yoruma yazın, şu kızı e, arkadaşlığa ekleyeceğim. Yorumlara yazarsanız belki kabul edeceğim sizin için. Akkor kaplanı sonuçta koskocaman. Neyse arkadaş olalım diyeyim. Şu an kabul edemek etmek istemiyorum. Sonuçta binek moleza koydum. O da binek birlik ayıcıyı koydu. Ya akkor kaplanına bayılıyorum ya. Ee, arka Arkadaş olalım. Bunu düşüneceğim. Tamam mı? Tamam. İstek atsın. Nerede? Attım. <gasps> Arkadaş sorununa uğraşıldı diyor. Arkadaşlar birinizi silmemi silmem lazım. Gorili sileyim. Şu kızı sileyim. Tamam, şuna istek atayım. Kabul ettim. Arkadaşlar neyse bana hemen şey yapın. Destek verin. Bay bay. Abone olun.